Bizimle misiniz? Geldik efendim tekrar Sayın Özgür Özel'in konuşmasından sonra. Şöyle bir özet geçmek istiyorum. Belki televizyonunuzu ilk defa açtınız. Belki de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Sağlık hukukçusu, aynı zamanda bir sağlıkçı ve hukukçu kimliği de var kendisinin. Avukat Ayşe Acar Yücel bizimle birlikte. Bugün kadın doğum ve tüp bebek üzerine gidelim dedik. Çünkü orada da hem komplikasyonlar hem de tıbbi hataların yoğunlukta olduğunu söyledi. Peki nelerden bahsettik? Kadın doğumda yapılan hatalardan bahsettik. Serebral palsiden bahsettik. Ve bebekte oluşan neden bahsettik?
Sinir hasarında, kolda oluşan sinir hasarından.
Sinir sıkışmalarından bahsettik. Başka nelerden konuştuk?
Şimdi öncelikle kadın doğumda en fazla dava açılan bir alan olduğundan bahsettik. Ve en fazla açılan davalardan olan brachial plexusun aslında bir komplikasyon olduğu, bebeğin hayatını kurtarmak için çoğu zaman yapıldığı.
Hemen müdahale edeceğim. Tıbbi cümlelerden uzaklaşalım.
Uzaklaşıyoruz, tamam.
Halkın diliyle konuşalım. Ne demek tıbbi anlamı açtığımızda?
Bebekte kolda sinir hasarı oluşması ve bu doğum sırasında bebeğin omzunun takılması sonucu, yani doğum gerçekleşemiyor ve o anda hekimler çocuğun hayatını kurtarabilmek ya da daha ciddi komplikasyonlar oluşmasının önüne geçmek için ne yapıyorlar?
Sinir hasarı. Evet.
Hani çok duyuyorsunuzdur, karından bastırma işlemi, kristal manevralar yaptırıyorlar ve doğum sırasında da bu bebeğin çekiştirilmesi, klavikulanın kırılması her zaman bebeklerin hayatını kurtarmak için yapılan işlemler. Bunlar davalarda nasıl sonuçluyor?
Hı hı.
O kadar çok açılıyor ki bu davalar.
Öyle mi?
Çünkü gebeler de haklı, anne babalar da haklı. Bir sonuç geliyor ki çok hiç memnun değiller. Aslında tıbbi hata da değil. İstenmeyen bir sonuç. Yani ne oluyor? Komplikasyon. Komplikasyonlar da hekim davranışından bağımsız olan sonuçlar. Yani hekim...
Canını kurtarmak için aslında yapmak zorunda kalmış hekim.
Evet. Yani
Yoksa serebral palsiye gider, değil mi?
evet, serebral palsiye gider çünkü doğum gecikir, çocuğun kalp atışları yavaşlamaya başlar.
Evet. Hı.
O zaman da serebral palsi gibi ağır sonuçlar olur olayların. Ve anne ve bebek olduğu için çok fazla kadın doğum alanında. Siz görüyorsunuzdur çevrenizde kadın doğumcuların çoğu yurt dışına kaçıyor.
Evet.
Kaçabilenler ya da meslek değiştiriyor.
Daha ne bileyim iş yeri hekimi gibi az dava açılan alanlara yöneliyorlar. Buradaki bizim aslında programımızın bir amacı da ne? Komplikasyon, tıbbi hata ayrımını yaparak hem halkımızı bilinçlendirmek hem de bu tür davalarla hekimlerin demoralize olmasının da aynı zamanda önüne geçmek.
Evet, sevgili seyirciler, ben her hafta bunun altını çize çize vurgulamak istiyorum. Komplikasyon nedir? Tıbbi hata nedir? Biraz önce doktorun bebeğin canını sağlıklı doğum yapabilmek için sinir hasarı oluşmasına rağmen canını kurtarmak amaçlı evet bir zedelenme olmuş.
Sinir hasarı
Bunu yapmak zorunda.
ve bilerek yani hatta bazen sezeryanda bile sinir hasarı olabilir.
Evet. Evet. Olabiliyor.
Bu da yine komplikasyon, malpraktis değil. Çok özel bir iki durumu var ki kafa karışıklığı yaratmamak için söylemiyorum.
Evet.
Hani diyabet hastası olur, çok fazla kilolu olur. O zaman sezeryanın için tercih edilmedi gibi bir soru sorulabilir.
Evet. Evet.
Ama brachial, yani sinir hasarı varsa önce bir düşünmek, burada hemen hekime dava açmamak gerekir.
Evet. Açmamak. Yani o şeyin altını çok kırmızı çizgilerle çizmek lazım. Hangisi tıbbi hata, hangisi komplikasyon.
Hangisi komplikasyon?
Doğum esnasında yaşanan ve bilinen en fazla size başvurulan vakalar neler?
Yani o kadar çok vaka var ki mesela gebe ve eşi doğuma girerken demişler ki tüplerimizi de bağlar mısınız? Veyahut da onam alındıktan sonra, aydınlatılmış onam alındıktan sonra hastadan girerken tüplerimi de bağlayın ne olur falan
Tekrar hamile kalmamak adına tüp bağlatmak.
adına.
Evet.
Aynen. Ve hekim de hastalarıyla yakın ilişkisi var. Girdiğinde tüplerini bağlıyor. Bu elimize gelen dosyalardan.
Evet.
Tüpleri bağlandıktan sonra gayet güzel bebeğimiz oluyor. Tüpler bağlanıyor. Hastamız önce memnun bir şekilde çıkıyor gidiyor. Sonradan bir şekilde böyle bir dava duydukları için olmalı ki biz şey istiyoruz, tazminat istiyoruz diye geliyorlar.
Hı hı. Yani dava açıyor. Niye açıyor?
O kadar çok şahit var ki bunların hekime ay hocam tüplerini bağlayalım, iki tane de çocukları var ve tüpleri bağlanıyor ama ne yapılmıyor? Tüplerimin bağlanmasına izin veriyorum diye onamı alınmadığı için hastanın aynı zamanda hekime dava açıyorlar diyorum, başvuruyorlar arabuluculuğa.
Neden başvuruyor? Tüplerini bağlatıyor, evine gidiyor. Ne oluyor?
İmza alınmadığı için.
Ama ne oluyor?
Bebek hamile kalıyor büyük bir ihtimal.
Hayır, hayır, hayır.
Kan.
Siz benim tüplerimi bağladınız diyor. Siz hamile kalma kısmına tekrar geleceğiz. O başka bir dava.
Aa, o da var.
O da başka bir dava. Burada siz istiyorlar, herkes şahit ama imza alınmadı ya normalde.
Evet.
Onun da imzasının alınması lazım. Ama ameliyata giderken bunu talep ettikleri için imza alınmamış. Yazmadıysanız yapmadınız.
Burada hastanın kötü niyeti var gibi, değil mi? Öyle görünüyor.
Şimdi arabuluculukla bu dava geldi.
Evet.
Ne yaptık? Önce sigorta şirketine başvurduk. Sigorta şirketi önce kabul etmedi ya, herkes duymuş falan diye. Ama yazmadıysanız yapmadınız. Gerçekten öyle. Sigorta şirketine emsal kararları paylaştık ve daha dava yoluna gitmeden burada sigorta şirketi tazminatını ödedi hastanın ve hekim de rahatladı, hasta da rahatladı.
Hı.
Böyle bir sonuç alındı.
Şimdi bu iyi niyeti suistimal diyeyim.
İyi niyeti suistimal.
Ben bu konuda doktorlarımız, yani tekrar tekrar söyleyeceğim. O kadar iyi doktorlarımız var ki bizim. Onları üzmemek lazım. Çok kötü niyetli olmamak lazım.
Gerçekten öyle.
Yani hiçbir doktor hastasını üzmek, yıpratmak, yanlış bir şey yapmak istemez yani.
Kesinlikle. Ve burada da <laughs> doktor da çok iyi niyetli, inanılmaz iyi niyetli bir hekimdir. Biraz önce söylediğiniz, siz ne dediniz?
Evet, diyelim ki tüpler bağlandı, bebek olabiliyor mu?
Alındı, hasta hamile.
Böyle duyuyoruz halk arasında.
Gebe, evet, hamile kalabiliyor.
O zaman ne oluyor?
Bu bir komplikasyon. Ve bunlar dava açmak herhangi bir şey getirmez.
Bu bir komplikasyon.
Bu bir komplikasyon.
Peki aydınlatma metninde yazıyor mu?
Şimdi oraya geliyorum. Tamam.
Heh.
Siz gerçekten birçok davada oldukça nerede ne gerekiyor hemen söylüyorsunuz. Burada mutlaka onam alınması lazım hastadan. Tüplerin bağlanıyor ama ileride gebe kalabilirsin diye bir onam alınması lazım.
Hı.
Alınmazsa malpraktis.
Alınmazsa malpraktis.
Malpraktis. Çünkü şöyle düşünün, siz beni yaralasanız, alıp elinize bıçağı, Türk Ceza Kanunu'na göre ne olur? Siz kasten adam yaralamadan yargılanırsınız.
Evet.
Hekimler bu yetkiyi hekim oldukları için, evet, hekim oldukları için, yetkili oldukları için ve hastanın rızasını aldıkları için yapabiliyorlar.
Çok ince bir çizgi. Evet. Evet.
O yüzden de o aydınlatılmış onam dediğimiz ve invazif işlemler, yani cerrahi işlemlerde mutlaka hastanın onamı alınması gerekiyor.
Çok fazla bazen önemsemiyoruz ama çok önemli sevgili seyirciler. Bir operasyona girmeden önce minik bir operasyon da olsa hani baştan sağma gözünüz kapalı imzalamayın. Önemli. Yani o imza tabii ki hekime güvenerek. Yani ben hani bir yeri tercih ettiğimde sağlıkla ilgili, siz de öyledir.
Tabii.
Ve sağlıkçı bir altyapınız var. Hekim için gidiyoruz. O hekime teslim ediyoruz ama haklarımızı da yine, çünkü belli olmaz. Belli olmuyor işte.
O zaman şöyle bir anımı paylaşayım.
Lütfen.
Diş kliniğine gidiyorum.
İşlemlerimi yapıyorlar ama hepsi onam alınması gereken şeyler. Bu biraz eskiden olduğu için bu diyalog şimdi alıyorlar artık.
Evet.
Çıktığımda hekime dedim ki nasıl yani? Hiç kimse benden onam almadı, sen bana her şeyi anlattın ama yazılı bir şey alman lazım. Ama sen de bizim dostumuzsun, arkadaşım. Ama öyle olmaz dedim.
Hı.
Gelen en çok da dosttan, arkadaştan gelir ileride bu tür şeyler.
Değil mi?
O yüzden imzasını almak zorundasınız diyorum. Gittiğimde, kendim de gittiğimde benden almadılarsa bir şey, enjeksiyon vesaire yaptıklarında mutlaka uyarıyorum. Biraz önce enjeksiyondan bahsetmiştik.
Evet.
Aynı zamanda hani sadece cerrahi işlemlerde değil de acilden hasta geldi.
Evet.
Dedi ki böyle bir reçetem var, bana iğne yapar mısınız?
Evet.
Ve hekim de tamam yapın dedi, hemşireler yaptı. Burada ileride bir dava açtığında mutlaka hastaya tazminat çıkar.
Hı.
Yoksa bildiğimiz aslında sağlıkçıların hani elinde yetkisi olmayanların bile sokaklarda yaptığı bir şey. Geçmişten bugüne geldiğimizde.
Evet.
Ama mutlaka yetkili bir kişinin hastadan onam alarak yapması gereken bir uygulama.
Evet.
Yani ne kadar basit geliyor değil mi bize? Yani burada niye onam alınsın diye, ama almak zorunda, düşük ayak oluşabiliyor çünkü.
Önemli. Evet.
Yani ondan sonra hasta için zor bir dönem başlıyor.
Hamilelik biraz önce sevgili arkadaşlar arkaya ilk soruyu verdik ama tekrar verelim hatırlatma üzerine ve siz de onun üzerinden hamilelik sürecinden gelen bir sorumuz vardı değil mi? Doğum esnasında bakalım evet bacağın aksamasına neden oldu. Bu tıbbi hata mıdır?
Evet, tıbbi hata değildir, aydınlatılmış onam alındıysa.
Değil. Alınmadıysa?
Alınmadıysa malpraktis.
Peki doğum esnasında
Aslında burada araya gireyim, orada hekimle de ilgisi yok aslında.
evet, evet.
Enjeksiyonu hemşire yapıyor. Ama
O zaman hastaneye mi dal?
burada tazminat hem uygulayana hemşire hem hekim gözetmen olarak hekim görüldüğü için hem de hastaneye çıkar.
Evet. Hı.
Sonra kendi aralarında ödendikten sonra tazminat hastaya kendi aralarında paylaştırılır kusur.
Hı hı. Peki bir tüp bebek çok popüler şimdi. Tüp bebek uygulamaları, sezaryen uygulamaları. Tüp bebek uygulamalarındaki en büyük riskler ya da size yansıyan sorunlar neler?
Aslında tüp bebek uygulamaları o kadar çok kurallara bağlı ki silsilesi, algoritmaları, çok katı kuralları var.
Evet.
O katı kurallar içerisinde aslında hata yapmakta hekim açısından da embriyologlar açısından da çok zor. Ama bize gelen vakalar var mı? Var. Örneğin bir vakada şöyle düşünün, iki ailenin Vermiş olduğu anne babanın biliyorsunuz tüp bebeği önce bir şöyle tarif edelim seyircilerimize. Anneden yumurtlama döneminde yumurtası alıyor, babanın spermiyle birleştiriliyor. Sonra onlar embriyo haline geldiğinde bu işlemi embriyolog yapıyor.
Evet.
Sadece ilk yumurta alma işlemini kadın doğum uzmanı yapıyor. Aslında kadın doğum uzmanının buradaki yapmış olduğu iki işlem var. Bir, yumurtayı almak, sonra da embriyo haline gelen ve kendisine getirilen embriyoyu anne uterusuna yerleştirmek, anne rahmine yerleştirmek.
Evet.
İki işlem var. Ama genelde olan biten her şey kadın doğumcuya yüklenir gibi bütün davalarda kadın doğumcuyu dahil ediyorlar. O ayrı.
Evet. Evet.
Yani onu da arada söylemiş olayım. Bu aşamaları anlattıktan sonra embriyo sonra hasta geliyor ya, transfer edeceğiz.
Evet.
Bu arada belki şunu söylemeliyim. 35 yaşa kadar, 3. uygulamaya kadar hastaya tek 2010'da bir yönetmelik değişti. Tek embriyo yerleştiriliyor. Daha önce daha fazla yerleştirilebiliyordu ve birden fazla bebek doğumu oluyordu.
Evet. Çoklu gebelik oluyordu.
Ekonomik koşullarda ailelere çok zor olabiliyordu.
Evet.
O yüzden çıkan yönetmelikle 35 yaşa kadar, çünkü gençlikte hamile kalma çok daha kolay olduğu için bir embriyo yerleştiriliyor.
Evet.
35 yaştan sonra iki embriyo, daha fazla embriyo yerleştirilemiyor. Bunlarda da eğer fazla olduğu bir tane embriyo yerine birden fazla yerleştirme olursa yine hukuka aykırı bir işlem yapılmış olur.
Evet.
Bizim vakamıza geldiğimde embriyo getiriliyor hekime. Getirilen embriyonun üzerinde okunuyor.
Vatandaşın ismi var.
Vatandaşla aynı isim. Çünkü her yerde aslında okunuyor. Tüpün üstünden okunuyor, dosya üzerinden okunuyor.
İsimler mi karışıyor?
İlk anda embriyo oluşturulurken sperm ve yumurtalar yerleştirip tüplerin üzerine yapıştırılırken barkodda hata yapılıyor. İkisine de aynı isim yazılıyor.
Eyvah.
İkisinde de aynı hastanın ismi var.
Uygulama yapıldı mı?
Tabii. Uygulama yapılırken de tabii ki aynı kişiye sesleniliyor.
Eyvah.
A, benim diyor ama diğer aileden oluşan
Ay o kadar büyük bir şey ki yani ya aynı kişi ya diğeri.
değil.
Ve bu çocuk doğduğunda anlaşılır.
Çocuk doğduğunda bir süre sonra bir kanlarda uyuşmazlık oluyor. Oradan tabii ki kaç, 2-3 yaşında çocuklar ondan sonra ortaya çıkıyor.
Eyvah.
Diğer aile bulunuyor. Tabii ki burada artık ciddi tazminatlar.
Evet.
Yani bu bir tıbbi hata.
Bizim ülkemiz evet bu çok hassas bu konuda.
Ama hekim açısından ben burada herhangi bir hata görmüyorum. O yüzden diyorum.
Burada embriyolog açısından bir sıkıntı var. Karışıklık orada doğuyor. Ama kadın doğumcuya da dava açmış.
Hı hı.
Yıllarca kadın doğumcu da yoruluyor bu süreçte.
Evet, yani bu çok önemli bir şey.
Bu tıbbi hata.
Filmlere konu olan bir durum bu.
Evet.
Bir de doktorun adı var. Evet, hekim açısından bir sıkıntı olmaz ama doktorun adı geçiyor.
Tabii. Adı aynı.
Yani hani halk arasında konuşulduğu zaman kim deniyor? Şu şu doktor deniliyor. Kimse demiyor ki o doktoru ama bir günahı yok. Arkadaki ekibin sorumluluğu diyemiyor.
Sorunu.
Burada da o zaman doktorumuzun adı zedeleniyor.
Tabii ki adı git.
Bu da yani doktorun da dava açmaya hakkı var.
Burada şöyle bir şey, genelde doktorların hastalara açtığı davaların çok fazla tutması mümkün değil. Malpraktis sebebiyle. Çünkü herkes dava açma dilekçe ile başvurma hakkı var ya.
Tabii.
Ancak kişilik haklarına bir saldırı söz konusu olursa o zaman dava açabilirler.
Bu dava devam ediyor mu hala?
Bir aile için tazminat ödendi, bir aile için daha devam ediyor.
Ve çok yüksek bir tazminattır herhalde.
Tazminat.
Çünkü bu konuda gerçekten hani dünyada pek çok ülkede bununla ilgili pek çok şey duyuyoruz ama bizim tüp bebek konusunda bizim ülkemizin kuralları var.
Evet.
Ve çok sıkı denetimleri var. Dolayısıyla da bu konuya çok hani olmaması için ellerinden gelen her şeyi yapıyordur bakanlıkta.
Her şey var. O yüzden hani seyirciler tüp bebek yoluna gidecekleri zaman aslında korkmamaları lazım.
Evet, kesinlikle.
Çok ciddi kuralları var ve o kurallara uyulmadığında da denetimi de var.
Evet. Evet, evet.
Korkmalarına gerek yok. Bunlar çok nadir görülen şeyler tüp bebekte.
Evet, evet, evet.
Ama biz vaka olarak paylaştık.
Şöyle bir şey anlatayım. Gerçekten çok sıkı. Bizim Sağlık Bakanlığımız da bu konuda çok sıkı ve denetimlerini de yapıyor. Kıbrıs'ta vesaire gibi farklı ülkelerde farklı taşıyıcı annelik gibi.
Taşıyıcı anne var, bizde yok.
Biz burada bunu konuşmuyoruz bile.
Tabii.
Konuşamıyoruz bile. Çünkü tabii ki yasak ve özendirme ihtimali olma ihtimaline karşı bile konuşamıyoruz.
İhtimali var.
Tüp bebek yaptıracak olanlar gönül rahatlığıyla yaptırabilirler. Çok iyi hekimlerimiz var.
Çok iyi.
Tüp bebekte artık başarı oranı gerçekten çok yüksek. Çok iyi doktorlarımız var. İşte binde bir böyle vakalarda olabiliyor.
Denk gelebiliyor.
Evet. Başka?
Tüplerin bağlanmasını söyledik. Bir de bağırsak yaralanmaları oluyor.
Hı.
Mesela size ilginç gelebilir. Hani hekimde sezaryen yaparken her şeyde de değişebilir aslında, biliyor musunuz? Mesela şu anda ben sezaryen geçireyim, bende çok komplikasyon çıkabilir.
Hı.
Çünkü daha önce sezaryenler var, yapışıklıklar var.
Evet.
O yüzden ben bunları bilmeliyim baştan. Örneğin genç bir insana sezaryen yapıldı, onda daha rahat geçer.
Hı.
Yapışıklıklar olmadığı için bu komplikasyonlar, mesela bağırsak, işte mesanemize, yani idrar torbamıza Yaralanabilir ve oradan çok ciddi gebeyi sakatlayabilecek durumlar çıkabilir. Ama bu bir komplikasyondur. Yine oraya gelelim.
Var mı böyle vakalar?
Çok fazla o yüzden.
Çok.
Ve bu vakalardan sonra da komplikasyon ne zaman malpraksise döner? Aslında oraya bakmamız lazım bizim.
Bu komplikasyon dedik, yaralanmalar, yapışıklıklardan kaynaklanan.
Bu komplikasyonla kaynaklanabilir.
Ne zaman malpraktise dönüyor?
Ne zaman malpraktis? Eğer hekim bunu fark etmezse. Hastada çünkü bazı belirtiler olacak. Sızıntılar olacak, sertlikler olacak karnında. Bunu fark etmezse malpraktis. Ama hemen fark eder. Ne bileyim filmi çekilir, tekrar açılır hasta, onarılır. O zaman herhangi bir hekimin kusuru yok.
Bu doğumdan sonra fark etmezse doğum sonrasında hanımın sıkıntıları olacaktır ve doktora gittiğinde oluşan bir şey.
Hastaneden çıkmadan da olabilir.
Olabilir mi?
Evet, hastaneden çıktıktan sonra da olabilir. Çoğu zaman o tür ameliyatlarda doktorlar fark ediyor o tür şeyleri, durumları. Çok ciddi bir ameliyat geçiriyorsa hasta, ne bileyim uterus yırtılması oluşabiliyor mesela. Hekimler orada canhıraş çalışıyorlar onu toparlamak. Bazen genç hasta uterusunu kurtarmak, bir daha bebek sahibi olsun diye.
Evet, evet.
Tabii o kadar çok uğraşırken mutlaka, mutlaka derken hasar verebiliyor.
Evet.
Düşük bir ihtimal de olsa orada komplikasyon oluşabiliyor.
Hı hı.
Bu hiçbir şekilde malpraktis değil. Ama sonrasında biz tespit edemezsek o komplikasyonu hastadaki belirtilerle, o zaman malpraktis giriyor.
Giriyor. Evet, sevgili arkadaşlar, ikinci sorumuzu alalım bakalım. Ne sormuş izleyicilerimiz?
Ne
Sorular gelmeye de devam ediyor. Yine sosyal medyadan gelen soruları size yönlendireceğim ki mailleşebilin. Yeni doğum yaptım. Sezaryanda gazlı bez unutulduğunu düşünüyorum. Ne yapmalıyım? Hadi bakalım. Olabiliyor mu böyle vakalarınız var mı?
Çok fazla. Şöyle düşünün, gazlı bez unutma, iğne kırılması çok görülen şeylerden, yani komplikasyonlardan.
Aynı zamanda sağlıkçı kimliğinizle soruyorum. Bir hanımefendi, anne misiniz?
Anne, 2.
Kaç çocuk? Şahane. Selam söylüyorum, öpüyorum buradan çocuklarınızı. Annesiniz, doğum yaptınız. Böyle bir, nasıl bir sıkıntısı olur? İçinde gazlı bez unutulan bir hanımefendinin.
Gazlı bezin unutulduğu yere göre, tespit edildiği zamana göre değişir ve ölüm oluşan durumlarda söz konusu.
Öyle mi?
Hatta şu anda yeni gelen bir davamızda bir ölüm söz konusu ama mesela bizim hekimimiz diyor ki benim yaptığım ameliyatta kalması imkansız, kaldığı söylenen bölgeye ben herhangi bir uygulama yapmadım diyor. Şimdi o bilirkişilerden geçtikten sonra anlaşılacak. Tabii ki malpraktis mi değil mi ayrımını kim yapıyor? Bilirkişiler, tıbbi olarak teknik tıbbi bilirkişiler yapıyor.
Yani hastanın içinde gazlı bez unutulması tıbbi malpraktis değil mi?
Malpraktis. <laughs> Malpraktis.
Yani evet.
O malpraktis.
Peki bu doktorun sorumluluğu mu hemşirenin mi?
Çok güzel bir soru sordunuz. Ben sürekli yazıyorum bunları. Aslında hekimin sorumluluğu olmamalı diyorum.
Hı.
Ama çıkan kararlara baktığımızda hekime de sorumluluk yükleniyor. Seküler hemşire dediğimiz orada hekime buyurun efendim dediği diyen kişi hemşiremiz de aynı zamanda onları sayması gerekiyor ya.
Evet.
Sayılı geliyor, sayılı veriyor.
Evet.
Ve o verdiklerini aynen sayması lazım. Eksik bir şey çıkarsa, eksik sponge var denildiğinde hekim aramaya başlıyor karına. Öyle bazı vakalar kanlı ki sponge kıpkırmızı.
Hı.
Yani hiçbir şekilde ayırt edemiyorsunuz. Yani oradaki organlardan onu hekim arayıp bulana kadar uğraşıyor. Ve orada kalırsa bu malpraktis. Ama hekim, ben burada şahsi görüşümü de söylüyorum. Aradı, aradı ve bulamadı. Anestezi altında bir hasta. Anestezi altındayken daha fazla aramanın hastaya zarar vereceğini düşünürse, hasta yararı gereği hastayı kapatıp ondan sonra notlar içerisine bir sponge eksik tespit edildi.
Hı hı.
Bu eksik tespit sebebiyle sonradan hastanın kontrol etmesi artık opak spongelar uygulanıyor ya da gazlı bezler konuyor. Onlar radyolojik görüntüleme ile çıkabiliyor.
Yazan var mı bu şekilde?
Var, var, var.
Var. Öncesinde
Hayır, ameliyattan sonra hemşireyle birlikte yazılıyorlar. Bir gazlı bez eksik çıktı.
yazılıyor. Yani bu kadar etiksek harika.
Hayır, çünkü yazmak zorunda. Yoksa yazmazsa oraya ne olacak? Hastayı da bilgilendirmezse bir gazlı bez içinizde kaldı. Biz bunu bulacağız radyolojik incelemeyle deyip hastayı da bilgilendirecek.
Çok sıkıntı.
O zaman benim şahsi görüşüm hekim açısından malpraktis değil.
Hı.
Ama bize çoğu zaman dediniz ya yazan var mı diye.
Evet.
Yani yazılan bir iki vaka görüyorsak çoğu zaman yazılmayan vaka oluyor. Çünkü neden?
Doktor soruyor. Bütün şeyleri, malzemeleri geri aldınız mı? Sponjlar tamam mı diyor. Hemşire tamam efendim diyor. Son kontrollerini yapıyor. Tekrar tamam mı diye soruyor. Tamam diyor ve hekim kapatıyor ameliyat bölgesini.
Hı.
Artık bundan sonra hekimin yapabileceği bir şey yok aslında.
Evet, evet.
Hekim bu soruyu sorup yanındaki yetkin idarenin ya da yönetimin liyakatla almış olduğu kişi bunu söylüyorsa hekime kusur verilmemeli diye düşünüyorum. Ama izleyiciler şunu soruyorsa, malpraktis kaldı, yıllar sonra gittim, şey var, sponge var dediler, içinden çıkardılar, dava açabilir miyim? Evet, o malpraktis.
Açabilir. Yani zaman aşımına uğramıyor.
Belirli süreleri var tabii, zaman aşımı. Onları kafaları karıştırmamak için isterseniz söylemeyelim, söyleyebilirim de yani.
Ben şunu istiyorum sizden. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Yine sohbetlerimiz önümüzdeki haftalarda da devam edecek sizinle ve Ayşegül Hanım'la. Sizin kameranız şurası. Kadın anne adaylarına, hamile olanlara, doğum yapacak olanlara, eşlere lütfen seslenir misiniz? Uyarı yapar mısınız? Haklarını hatırlatır mısınız? 2 dakika süreniz var. Buyurun burası.
Doktora gittiğinizde hekiminizi iyi dinlemeniz ve istenmeyen bir sonuç çıktığında mutlaka bunun malpraktis mi değil mi, komplikasyon mu iyi ayırt etmeniz lazım. Biraz önce anlattık, birçok vaka komplikasyon olabiliyor. Komplikasyon da hekimden bağımsız olarak gelişen bir şey. Hekimin size herhangi bir tıbbi hatası söz konusu olmayabiliyor. Dava açarken aman dikkat, ne hekimlerimizi yıpratalım ne hastalarımızı. Teşekkürler.
Ve aynı zamanda bununla ilgili bilgilendirmelerinizin olduğu, bu çok önemsiyorum bunu sevgili seyirciler. Çünkü bilgilendirme bu konuda biz elimizden geldiğince burada sağ olsunlar geliyorlar. Hem hekimlerimize bilgilendirme yapıyorlar hem sizlere bilgilendirme yapıyorlar ama bir de onların malpraktis diye neyiniz var?
Bir YouTube kanalımız var.
Evet. Her türlü vaka var orada. Bir deniz derya orası.
Evet, bir Deniz Derya.
Evet.
Kararlarımızı biz, ilginç kararlarımızı orada paylaşıyoruz. Hem hekimlerimiz için, hastalarımız için ve aynı zamanda hukukçu arkadaşlarımız için paylaşıyoruz. Orada da amacımız malpraktis vakalarını azaltmak, gereksiz davaların mahkemelere taşınmasını önlemek.
Evet.
Aynı zamanda LinkedIn Hanyaloğlu Acar ve web sitemiz
Evet.
acar.av.tr.
Altta verdi arkadaşlarım. Bütün bilgilendirme alabilirsiniz sevgili seyirciler. Sorabilirsiniz, danışabilirsiniz. Size mutlaka cevap vereceklerdir ama özellikle malpraktis sitesine girip oradan izleyebilirsiniz ki kendi durumunuzla ne yapabilirsiniz diyelim.
Durumlarına uygun vaka var mı yok mu, komplikasyon mu?
Bak kıyaslayabilirsiniz.
Evet.
Bir kadın doğum ve tüp bebek vakasında zaman aşımı ne kadar?
Şöyle hasta yaşıyorsa 5 yıl, hasta yaşamıyorsa, bir vefat söz konusuysa 8 yıl. Ama eğer zaman aşımı söz konusu burada, ceza zaman aşımı, en fazlasını söyleyeyim, üzülmeyin,
Şimdi şöyle, ben bir şey yaşadım, 5 seneye kadar yaşıyorum ve bu davayı açabiliyorum.
açabilirsiniz.
Ya da
Ya da ceza zaman aşımı var, 8 yıla kadar uzayabiliyor. Bizde zaman aşımlar hem hukuk hem de ceza var. Eğer ölümlü vakasa 15 yıla kadar açılabiliyor. O zaman hekimler için de ayrı bir şey oluyor. Her şeyi yaptıkları bir vakayla ilgili düşünün, 10 yıl sonra dava geliyor. Hastane kapatılmış olabilir ki bizim ülkemizde çok fazla oluyor. Hastane kapatıldı, müdürlüklere devredildi arşivler. Hekim neyle kanıtlı şey yapacak, kendini savunacak? Hasta kaydı hekim için en büyük savunma aracı. Bizim yaşadığımız en büyük sorunlardan biri de bu. Arşivleme ile ilgili bir gün o konuyu da işlemeliyiz.
mutlaka, mutlaka bu zaman aşımı konusunu işleyelim.
Almalıyız.
Efendim bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Biraz gecikmeli sizinle birlikte olduk. Bugün saat 16'da başka sohbetlerde sevgili Beste Açar'ın konuğu türküleriyle, şarkılarıyla Soner Olgun olacak. Bizden ayrılmayın. Yarın saat 14'te canlı yayında sizlerleyiz. Ayşegül Hanyaloğlu'na da buradan sevgilerimi sunuyorum. Size de çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Yarın görüşmek üzere.